Davetsiz Misafir'in bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Bodrum Yalıkavak'tayız. Unutulmaya yüz tutmuş bir mesleğin ve Bodrum sandaletinin öyküsünü aslında sizlerle buluşturacağız. Bunu yaparken de iki değerli ustayla, iki kuşakla birlikte yapacağız. Mustafa Ustam ve Emre Usta'yla birlikteyiz. Peki bu ürünün hikayesi ne? Hangi emekten geçiyor? Sağlık açısından kullanımının önemi ne? Yerli üretimi de öne vurgulayarak güzel bir yayın yapıp izleyicilerimize ulaştırmak istiyoruz. Bu güzel ürünlerin hikayesini, değil mi?
Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz programımıza.
Merhaba efendim, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mustafa Usta, seninle başlayalım. Bu mesleği kaç yaşında edindin? Dünden bugüne nasıl bir hikayemiz oldu? Kısaca bir paylaşalım.
1965 yılında babamın yanında İstanbul Gedikpaşa babamın yanında mesleğe başladım. Bugüne kadar da devam ettiriyoruz.
Nedir işimizin adı nedir? Tanımı nedir?
Önce ayakkabıcılıkla başlamıştım. 97'de emekli olduktan sonra burada bu Bodrum sandaletlerini yapmaya başladım. Bunun özelliği Bodrum sandaleti oluşu.
Nedir Bodrum sandaletini farklı kılan ne?
Bodrum'a özgü olmuş artık bunlar.
Bodrum sandaleti nelerden oluşuyor?
İşte deri, kösele. İki ana maddeden olur.
Ne derisi?
Manda derisi, manda köselesi. Yani bunlar suya dayanıklı olduğu için yani ayak sağlığı için de yani çok önemli, çok önemli.
Önemli. Onun hikayesine geleceğiz. Hemen genç ustamız Emre Bey'e dönelim.
Evet.
Emre Usta, sen ne zaman dahil oldun bu işe ve sen bunu nasıl tarif ediyorsun? Nasıl anlamlandırıyorsun?
Şimdi üçüncü kuşak olarak biz dahil olduk. Amacımız tabii böyle bir ustamızın, hani emektar bir ustamızın ki sayılı yapmış olduğu sanatı ileri taşımak istiyoruz. Aslında öncelikli amacımız bu.
Bu.
Benim olaya dahil olma sürecim pandemide başladı aslında. Amcam burada üretim yaptığında ürünlerini pazarlayacak biri lazımdı. Bize de vesile oldu. Pandemide evdeydik. Ürünlerini pazarladık. Yurt içi yurt dışı pazarlamasını şu an yapıyorum. Bu vesileyle ben de tekrar yani atamızın yapmış olduğu işe bir merakla tekrar üçüncü kuşak olarak dahil oldum. Devam etmekten mutluyum. Devam ettirip ileri nesillere de taşımayı düşünüyoruz mümkünse.
Burası hem üretim yeri hem de showroom, değil mi?
Evet.
İkisi bir arada. Bir ürün çeşitlerimizden bahsedelim. Bir neler çıkıyor buradan, bu atölyeden?
Yani şöyle söyleyeyim, genelde bay bayan çoluk çocuk olarak yani 30 numaradan 45 numaraya kadar bütün ürünleri unisex olarak yapıyoruz.
Sandalet yapıyoruz.
Sandalet yapıyoruz. Tamamen sandalet. Deri ve kösele üzerine.
Modeller farklılık gösterebiliyor.
Evet, yani bazı modellerin yapılış hikayesi daha farklı. Şu elimizdeki model gibi mesela.
Daha uzun, daha da büyük oluyor.
Çok uzun, tamamen montaj üzerine. Yani şu uzun gladyatör dediğimiz 40 santim uzunluğunda diz altı hizasında bir günü bulabiliyor. Daha çok bizim konseptimiz butik imalat. Kaliteyi bozmadan, çoğalmak çok fazla hani olup da ürün kalitesini aşağı çekmek istemiyoruz.
Az kişi olsun, düzgün işçilik olsun. Ayrıyeten yurt dışı satışlarımız var.
Dışı dediğiniz piyasa nereler?
Yurt dışı sayfalarımızda yani mikro ihracat tarzında geçen sene 26 ülkeye ürün gönderdik. Bunun içinde ağırlıklı Amerika, Avrupa'da Almanya, İsviçre, Fransa ağırlıklı olmak üzere Kanada daha çok ağırlıklı ama 26 farklı ülkeye ürün gönderdik.
Gönderdik.
Bir Türk firması olarak tabii bu da bizi ayrı gururlandırıyor.
Yerli üretimin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz.
Kesinlikle.
Evet.
Yabancılar daha çok kıymet biliyor.
Hı hı.
Sağlık, ayak sağlıklarını biliyor. Bizim tabii
Yabancı müşterileriniz de çok. Türk müşterinin yanı sıra.
Evet, evet, evet.
Azerbaycan'dan bilhassa Azeriler köselenin değerini biliyorlar.
Hı hı.
Derinin ve köselenin değerini biliyorlar.
Tam da onu anlatalım. Şimdi bu sandaletlerin ayağımıza gelene kadar çok güzel ve büyük bir emekten geçiyor.
Tabii, tabii.
O derinin elinize geçmesinden sandaletin ayağımıza takılmasına, giyilmesine kadar nasıl bir emekten geçiyor? Nasıl yapıyoruz yani? Onun da öyküsünü paylaşalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Deri kesme işimizi bu bıçaklarla hallediyoruz.
Hı hı.
Bunlar mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 parça. 10 parçayı birleştiriyoruz. Bir araya getiriyoruz. Ondan sonra kalıba monte ediyoruz.
Hı hı.
Kalıba monte edip köselesini koyduktan sonra freze yapıyoruz. Emre Bey'in önüne gidiyor.
Size geliyor sonrasında.
Evet.
Sonrasında nasıl bir yolculuğu oluyor?
Şimdi bizdeki makyaj kısmı diyelim.
Hı hı.
İşte orada derinin temizlenmesi, ayrıyeten tüylerinin alevle alınması ve ayrıyeten kutularda güzel bir şekilde müşterimize ulaşması için bir sunum hazırlıyoruz.
Hı hı.
Ayrıyeten bunlar için biz özel keten torbalar yaptırdık.
Hı hı.
Müşterimiz valizlerini daha rahat taşısın diye. Bu da bir değişik ufak anahtarlık hediye yapıyoruz.
Hı hı.
Deri sandalet anahtarlık hediye olarak da müşterimize gönderiyoruz. Bu şekilde de hazırlıyoruz.
Türkiye'nin dünyanın her yerinden sipariş verebiliyorlar. Onlara ulaştırabiliyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Şu an bakın şurada 3 tane siparişimiz var.
Hı hı.
Amerika, Almanya ve İsviçre hazır gidecek.
Hazır gidiyor. Evet. Hı hı. En çok ilgi neye var model olarak?
Bu da model olarak yurt dışı genelde şimdi onların daha çok şu model geleneksel giysileri olduğu için gladyatör dediğimiz gladyatör savaşçılarının kullandığı model.
Hı hı.
Bu çok ilgi gördü.
Hı hı. Çok da şık görünüyor bu arada.
Bilhassa tabii Amerika olsun, Avrupa olsun bu ürünümüze çok talep var.
Hı hı.
Diz altı hizasında bay bayan olarak, unisex olarak yapılıyor.
Süper. Birçok filmde de kullanıldı bu tip şeyler. Evet.
Evet, evet, evet.
Çok
Güzel. Bunun tabii işçiliği ve montajı çok uzun sürer.
sürüyor.
Bir gün sürüyor diyebiliriz. Çünkü bütün parçalar pim sistemiyle, evet.
Bir çift için mi? Hı hı.
Ve tamamen el yapımı olduğu için de değeri farklı oluyor.
Hı hı.
Yani diyebileceğim bunlar yani.
Farklı. El emeği, göz nuru. Bunlar çok güzel. Mustafa Ustam sen neler söylersin son olarak?
İşte Emre Bey'in dediği gibi ayak sağlığı çok önemli.
Hı hı.
Yani bütün vücudumuzu taşıyan iki tane ayak.
Kesinlikle.
Bu sağlığı da korumak için kaliteli ürünler kullanılması.
Hı hı. Doğru yerden doğru ürün almaları çok değerli.
Tabii. Aynen öyle. Şimdi bunu biz defaten müşterilerimize söylüyoruz. Dinleyen dinliyor, dinlemeyen dinlemiyor.
Evet.
Artık onlar kendi bileceği işler.
Bileceği, evet. Hı hı.
Biz yani elimizden geldiğince Temiz ürün yapmayı planlıyoruz ve de yapıyoruz.
Sürdüreceğiz. Çok da güzel. Ellerinize, emeğinize sağlık.
Sağ olun, sağ olun.
Bu yaz yolu Yalıkavak'a düşen herkesi de atölyeye bekliyoruz.
Evet.
Yerinde görsünler bu emeği, ürün çeşidini de görsünler.
Biz Allah ömür verirse buradayız.
Çok güzel.
Cumartesi pazarda açığız.
Haftanın her günü buradasınız.
Her günü. Bizim
Evet, evet.
Süper.
tatilimiz yok.
Yok. Onlar için çalışıyorsunuz aynen.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Aynen öyle. Biz
Ellerinize,
Biz
teşekkür ederiz.
emeklerinize sağlık.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.